Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar en çok sorulan soru, hocam A Y T matematik nasıl çalışalım, nelere dikkat edelim? Şimdi gençler e, lütfen beni çok iyi dinleyin. Ben bir matematik öğretmenim arkadaşlar. on iki yıllık deneyim olan bir öğretmenim. Şimdi gençler A Y T matematik T Y T matematiğe göre bence çalışması daha kolay e, ve e, konular daha kısa olandır. E, yani şimdi şöyle düşünün arkadaşlar, yani türev, limit, integral hocam, pardon türev, integral ve trigonometri hocam çok uzun diyeceksiniz. Arkadaşlar aslında çok uzun değil. Hani çok uzun ama yani bizim çalışacağımız aslında yerler çok uzun olmaması gerekiyor. Şimdi artık bakın tersten gidelim, yani sondan başa doğru gelelim. Şimdi trigonometri, türev, integral. Hazır bu üç tane konudan sizden rica ediyorum. Bakın rica ediyorum. Bu videodan sonra lütfen son on yılda çıkmış sorulara bir bakar mısınız? Bakın hatta son beş yıl garanti göreceksiniz de siz son on yıla bakın. Yani bu konuda çıkan konulara bir bakacaksınız. Sonra da çözdüğünüz sorulara bir bakın. Yani şunu diyeceksiniz. Hocam ya bu sene de öyle olmazsa. Geçen sene de bunu dediler. on yıl sene arkadaşlar bunu dediler. Ya gençler bakın trigonometriden, türevden integral arkadaşlar bakın. Türev alma kuralı, integral alma kuralı, alan, e, integralden arkadaşlarım hani o şekilli soru hani yani sana grafik verecek, grafiği çizeceksin, alanı bulacaksın. Türevden türev alma kuralı. Arkadaşlar e, eğim, Allah'ın emri. Trigonometriden bir tane şekil, açı, tanjant, kotanjantını soracak, taşıma yapacaksın. E, aynı şekilde trigonometri arkadaşlarım hani e, şeyi verecek, konu eksenlerini verecek. Oradan sinüs otuz iki, kosinüs altmış, tanjant yüz yetmiş sıralamasını ya da açısını bulacaksın gibi arkadaşlar. Bakın bu soruları göreceksiniz. Yani o dört tane trigonometriden geliyor, üç dört tane. dört tane türev, dört tane integral arkadaşlar on bir tane soru yapıyor. Bu on bir tane soru arkadaşlar yedi tanesi çok kolay geliyor. Bak yedi tanesi bu dediklerimden geliyor. Limit, limit alma kuralı. Sonsuz bölü sonsuz, sıfır bölü sonsuz belirsizlik. Allah'ın emri. Buradan soru kesin geliyor. Yani bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani hepsinin çalışacağın bir kaydı yok. Evet çalışman gerekiyor mu? Çalışman gerekiyor. Ama artık böyle artık kritik adım atmak istiyorsan, artık yani nokta atışı yapmak istiyorsan bunlara dikkat edeceksin arkadaşlarım. Geldim fonksiyon arkadaşlar, bileşke fonksiyon. Allah'ın emri soru geliyor. Arkadaşlar polinomlardan biliyorsunuz arkadaşlar aynı tarz sorular geliyor. Px eksi iki bölümünün işte kalanından Px artı üç bölümünün denklemini benzer sorular gelecek yine. Gençler ondan sonra geliyoruz. Ha, geometri ayrı konuşalım arkadaşlar. E, türev, pardon, e, permütasyon, kombinasyon, olasılık. Arkadaşlar bak bu üç tane konuda yapacak bir şeyim yok. Hani ben de sizin yerinizde olsam ama şunu şöyle çalışırım. Önce arkadaşlar en çok çıkan, yani en çok çıkan konu yani mesela bu K P S S'de, T Y T'de, A L E S'te. Yani A L E S çıkmaya başladı. Diğer e, sınavlardaki bütün olasılık, permütasyon, kombinasyon sorularını çözerim. Ondan sonra da kitaptaki soruları çözerim. Çünkü arkadaşlar kitaptaki sorular çok arkadaşlar nasıl diyeyim akıl almaz derecede zor. Yani ve sınavda çıkmayacak.
Bu üç tane konu arkadaşlar artık böyle nasıl ilk bine girecek öğrenciler, ilk beş bine girecek öğrenciler artık böyle ana asılıyor. Ama senin hedefin böyle ilk on bin, ilk yirmi bin ise bugün arkadaşlarım son bire kadar bırakabilirsin, sıkıntı yaşamazsın. Geometri arkadaşlarım hani tek çalışma yöntemi şöyle olması lazım. Bol bol soru arkadaşlarım. Geometriyi geliştirmek istiyorsan sadece ama sadece soru çözeceksin. Başka bir şey yapmana gerek yok. Dediğim gibi bak sadece ama sadece soru çözmek. Çözümlerine bakmak, farklı yolları öğrenmek. O farklı yolları da sorusunu tekrardan denemek yapacak. Deneyerek kullanacaksınız. Başka bir şey yapmanıza gerek yok gençler. Bence faydalı video oldu. Ee, diğer ders arkadaşlar zaten ortak konular. İkinci derece denklemler, fonksiyonlar. Hani bunlar konuşmaya bence gerek yok. Diziler, logaritma. Hep aynı şey arkadaşlarım hani en çok çıkan yerlere bakacaksınız. Onlardan çalışacaksınız. Bu işi götüreceksiniz. Tamam mı gençler? Haydi bakalım görüşürüz.